Evet, ikinci bölüme hoş geldiniz. Nasıl temizlenebilirim? Hakan Türkçapar'ın eserini incelemeye devam ediyoruz. Evet, O K B neden olur diye bir başlık atmış. Ee, sayfa kırk dörtteyiz. Ee, öncelikle O K B'nin nasıl geliştiğinden ve nasıl ortaya çıktığıyla alakalı e, bir şey soru sormuş ve bu bunlar e, biyolojik, genetik etkenlerin, çevresel olayların ve kişinin düşünce özelliklerinin, yani olayları yorumlama biçiminin karışımından oluşur. Bu etkenleri şu, şu şekilde sıralayabiliriz demiş. Yani burada aslında Hakan Türkçapar e, konunun e, multifaktöriyel, multifaktöriyel olduğunu ve e, biyopsikososyal olarak incelenebileceğini e, savunuyor ve böyle e, ortaya çıktığını söylüyor. Ama e, Cherry Pedrick eserini incelerken de orada e, gördüğümüz üzere e, Cherry Pedrick çok fazla şey bakıyordu. E, sosyal bir şekilde O K B çıkmaz diyordu. Yani O K B öğrenilen bir şey değildir diyordu. E, O K B işte biri O K B'liydi, sen de ondan öğrendiğin için artık sende de O K B var. E, böyle bir şey ortaya çıkmaz. Bundan dolayı ailenizde birinde O K B varsa kendinizi suçlamayın gibi bir şey söylüyordu. E, ama buradaki e, Hakan Türkçapar'ın durduğu yer daha mı tutarlı? Bu, bunu düşünmek, tartışmak lazım. Yani bu psikolojik rahatsızlıkların ortaya çıkış nedenleri yani e, genel olarak baktığımızda e, biyopsikososyal olarak değerlendirebiliriz. Buradaki çevresel etmenleri, e, psikolojik etmenleri, ondan sonra genetik etkenleri göz ardı etmek hastalığı anlayamamak anlamına gelir ve çevresel etmenler de O K B'de hiç yok değildir yani. Kriz dönemlerinin O K B'yi arttığını söylüyorsak ortaya çıkarmasında da etkili olabilir. Ya da çevresel öğrendiğimiz şeyler bizim e, tepkilerimizi, davranışlarımızı etkileyebiliyorsa e, ortaya çıkan, bizden ortaya çıkan hastalıkları da etkileyebilirler. Evet, kalıtım, genetik, kişi başından geçen olaylar sonucu öğrendikleri demiş. E, ortam ve yaşam koşulları, kişilik özellikleri, düşünce biçimi, davranış tepkileri ve duygusal özellikler demiş. E, ve genetik etkenlerle alakalı obsesif kompulsif bozuklukta ise kalıtımın payı yaklaşık yüzde kırktır. Bu oran ile O K B orta derecede kalıtsal bir rahatsızlıktır. Özellikle çocukluk başlangıçlı O K B'de daha yüksek bir kalıtsallık bildirilmiştir demiş. Yani burada erken çocukluk döneminde başladıysa e, kalıtsal olma ihtimalinin yüksek olduğundan bahsetmiş. O K B'si olan kişilerin birinci derece yakınları arasında O K B görülme oranı on kat artmaktadır demiş.
Ee, bir unsur olarak da O K B davranışının ebeveyn veya kardeşlerden model alınarak öğrenilmesi de güçlü bir olasılıktır demiş. Tabi burada e, Cherry Patrick'in söylediğini söylemiştik yani hani O K B öğrenilmiş bir şey değil. Belki e, tamamıyla sadece tek bir nedene indirgemeye de karşı çıkıyor olabilir Cherry Patrick. Belki daha dikkatli okuma yapmak lazım. Ama Hakan Türkçapar'ın de, dediği de zaten e, tam anlamıyla işte birinden öğrendi, bundan dolayı O K B oldu gibi bir bakış açısı yok galiba. Yani genetik yatkınlık bu rahatsızlığın ortaya çıkmasını etkileyen bir unsur olsa da O K B davranışının ebeveyn veya kardeşlerden model olarak öğrenilmesi de güçlü bir olasılıktır demiş. Yani burada bir şıkkı seçmek gibi değerlendirmemek lazım hastalığın ortaya çıkışını. Dediğimiz gibi yani biyolojik, sosyal ve psikolojik faktörlerin etkili olduğu multifaktöriyel bir şey olarak bakmak lazım. Evet, e, örnekten devam etmiş Ahmet Bey. E, Ahmet Bey'in örneğinden devam etmiş. E, babası da dahil evdeki herkesin annesinin temizlikle ilgili koyduğu kurallar uyduğunu söylüyor demiş. Annesi bu konuda herhangi bir psikolojik yardım ve tedavi arayışında olmamış hiç. Yani burada e, öğrenilmeye bir argüman olarak sunulabilir. Ee, annesinin belli kurallar dahilinde e, diğerlerine dayattığı kompulsiyonların olduğundan bahsedilebilir. Tabii ki burada annesi hakkında daha fazla e, bilgi gerekiyor. Tanı açısından değil, evde O K B'yi ortaya çıkarabilecek bir iklim oluşmuş. Yani bizim için önemli olan bu. Yoksa kişinin annesine tanı koyalım, babasına tanı koyalım, büyük büyük dedesine tanı koyalım. Böyle bir bakış açısı çok sağlıklı değil. E, çünkü bu e, tanı kriterleri çerçevesinde e, konulması gereken bir şey. E, O K B'li bireyde rahatsızlığın oluşumu beynin bazal ganglion adı verilen bölgesinin işleyişindeki değişikliklerle ilişkilendirilmiştir demiş. Ama neden ve sonuç mu olduğunu, yani buradaki beynin belli bir yerinde e, bazal ganglion dediği yer e, şurası olarak göstermiş ve buradaki bir işlev artışından bahsetmiş ve bunun doğrudan O K B neden mi olduğu yoksa O K B'nin sonucunda böyle bir farklılık mı olduğunu e, bilinmediğini e, söylemiş. E, tabii burada mesela David Burns'ün eserini incelerken de şöyle bir şeyle karşılaşmıştık. Belli beynin e, M R görüntüleri vardı işte ve o görüntülere baktığımızda işte depresyondakine farklılık olduğunu söylüyordu David Burns. E, ve bu e, depresyon belirtileri ilaç kullanmadan da B D T ile geçtiğinde, yani tamamen bir iyileşme sağlandığında beyinde de bir değişiklik olduğunu söylüyordu. Bu çok ilginç bir şey aslında. Yani doğrudan müdahale etmeden sizin konuşma ile alakalı ya da e, yaptığınız psikoterapi e, bir şekilde fiziksel dünyaya bir etki yapıyor. Bu önemli bir şey ve bu da aslında Aslında e, belki beyin farklılığının hastalıklara neden mi olduğu, sonuç mu olduğu konusunda e, bir çıkarım yapabilir mi? E, o konuda emin değilim. Çocukluk çağı döneminde O K B'de yaşanan belirtilerin daha gerçekmiş gibi algılanarak içselleştirilmesi, daha yüksek olumsuz duygulanım ve davranış açısından ketlenmek O K B'de mizaca ilişkin muhtemel risk etkenleridir. Yani çocukluk döneminde başladığında daha kurtulmasının zor olduğunu e, ve ilerleyen süreçte aslında kişinin bunu belli mizacı bir özellik olarak aslında e, aldığından bahsedilebilir. Asıl belirleyici olan geçmişte önemli kişilerle yaşanmış olumsuz olayların bu kişilerin kendileri ve diğer insanlar ve dünya ile ilgili şemalarından yol açtığı olumsuz özelliklerdir demiş. E, şema terapi ile alakalı konuya girmeyeceğim. İleride incelemesini yapacağız. E, ve psikolojik etkenler diye bir başlık atıp davranışçı kuram diye bir başlık atmış. Davranışçı kuram O K B'nin oluşumunun ve sürmesinin klasik koşullanma ve edimsel koşullanma ile ilgisi olduğunu söyler demiş. Fakat kirlenme ve bulaşma riski taşıyan bu nesnelerle durumlar olumsuz duygusal tepkilerle eşleşirse bir süre sonra koşullu uyarana dönüşerek kendi başına rahatsız edici hale gelir demiş. Ee, yaşayarak öğrenme ile alakalı Ahmet Bey'in O K B takıntılarını öğrenmesiyle alakalı şöyle bir şey söylemiş. Dışarıda oynarken e, düştüğünde üstü başı kirlenmiş bir halde eve geldiğinde ya da dışarıda bir kapı kolunu tuttuğunda annesinin ona kızdığını, bağırdığını, hatta bazen vurduğunu hatırlıyor. Temiz olduğunda, ellerini yıkadığında, banyo yaptığında ise annesi ona iyi davranmış. Yani böyle bir koşullanma süreci olduğundan bahsediyor ve bu O K B sürecini belki tek neden olarak ilgilemek çok sığ bir yaklaşım olur ama burada belki bir etken, belki O K B'nin oturmasını, belki kompulsiyonların oturmasını, kişilik yapısına uyması, mizacı bağlamda bir etken olmuş olabilir diyebiliriz. Ee, şöyle demiş, e, bir evin zeminini, eşyası ya da dışarıdaki nesneler o yaştaki bir çocuk için normalde rahatsız edici değildir. Yani çocukları çok e, küçük yaştaki çocuklara baktığımızda aslında işte burnunu bir şekilde koluna siliyor, işte bir yeri elliyor, işte e, burnunu karıştırıyor, yemek yemeye devam ediyor, bir şeyler yapıyor ve böyle e, çocuk sayısı az değil. Bunlar aslında o yaştaki çocuklar için de normal şeyler. Ve bunların e, Hakan Türkçapar'ın burada götürmek istediği yer sosyal etmenlerin güçlü olduğu. Ben çok bu kanaatte değilim aslında. Yani e, bizim e, sosyal bir şekilde öğretilebilir mi O K B? Bilmiyorum. Bunun deneyini belki e, yapılabilir mi? Etik olur mu? Emin değilim yani. Bir çocuğu aynı Küçük Albert deneyindeki gibi e, zorla O K B hastası yapabilir miyiz bir çocuğu? Evet, yani çok fazla böyle travmatik şeyler yaparsak belki çocuk O K B hastası olur ama ben nedenlerden sadece bir tane neden gibi görüyorum yani O K B'deki sosyal etmenleri. Ve bulaşma takıntısı hakkında şöyle demiş: kirlilik ve bulaşma hemen her nesneye yayıldığı için neredeyse bütün dünya kirli hale gelir. Yani O K B'deki temel sorun aslında dünya temiz bir yer mi yoksa kirli yer mi? En azından temizlik takıntısı için konuştuğumuzda bu önemli bir şey ve, e, kişinin bunun kararını vermesi gerekiyor. En azından bilişsel düzeyde bunu sorgulanması gerekiyor. E, kendimden örnek verecek olursam ben dünyanın, e, yaşanabilir bir yer olduğunu ya da temiz kalınabilir, yani kirlendim, temizlendim, kirlendim, temizlendim, bu döngü içerisinde devam edilebileceğini gördüğüm zaman, e, temizlik takıntılarım, e, aşama aşama geçmişti. E, ama, e, en zirve dönemlerinde en azından benim için, e, dünya yaşanılabilir bir yer gibi değildi. Yani sürekli işte orayı elledim, oradan bulaştı, burayı dokundum, bulaştırdım, şuna zarar vereceğim, buna böyle yapacağım işte falan. E, bunlar çok komplike bir şekilde gelince insanın hayatı, e, belli bir güvenli alandan dışarı çıkamadığı, işte belli temiz yerler belirlediği ve oralardan çıkamadığı bir yere dönüyor diyebiliriz. Sayfa elli yedideyiz. O K B'ye yatkınlık zemininin nasıl oluştuğunu ve O K B'nin nasıl sürdüğünü davranışçı kuramlar gayet net açıklamakla birlikte bunların nasıl olup da klinik düzeyde bir rahatsızlığa dönüştüğünün cevabı net değildir demiş. Ee, en, e, en olası görünen açıklama özel ve zorlayıcı durumların klinik düzeyde O K B oluşumunu tetiklediği demiş. Ee, ve Ahmet Bey örneğinden devam etmiş. Burada Ahmet Bey temiz bir çocukken nasıl O K B'li hale geldi diye bir başlık atılmış. Ee, şimdi buradaki Ahmet Bey örneğinde baktığımızda e, örnek kurgu mu bilmiyorum, ilk bölümünde de söylemiştim bunu. Ama e, şöyle bir durum var. Sanki örnekte çok fazla sosyal etmenlerin e, şey olduğu, belirleyici olduğuna yönelik bir bakış açısı var ve öyle telkin edilmiş metne gibi geliyor en azından bana. Burada temizlik ve O K B, yani bir hastalık olarak, bir bozukluk, psikolojik rahatsızlık olarak O K B ayrımını yapmak gerekiyor.
E, titiz bir kişi O K B'li olabilir ama her titiz kişi O K B'li değildir. Bunu söyleyemeyiz, bunu iddia edemeyiz. Ki mesela şöyle çok, e, yani titiz bir kişi, e, belki O K B'li temizlik takıntısı olan O K B'li birinden daha temizdir. E, buradaki ayrım genellikle kişinin aslında asıl dert ettiği şey ne? Asıl kafasında kirli gördüğü şey ne? Burası önemli husus. Yani neyi kirli görüyor? Ne üzerinde, e, bir şekilde takıntısı var? Asıl takıntı ettiği şey ne? Durum ne? İleride ne olacağından korkuyor? Temel inancı ne? Düşüncesi ne? Bu, bunlar önemli şeyler ve, e, O K B'ye baktığımızda, en azından O K B hastalarına baktığımızda, e, titizlik olan O K B hastalarına baktığımızda, e, ben en azından, e, temiz bir insan değildim O K B takıntılarım olduğunda. E, belli şeyleri takıyordum, belli şeylerden kaçınıyordum. Ne bileyim, toz gibi şeyler beni rahatsız etmiyordu mesela. Bu <laughs> önemli bir ayrım. E, çünkü çoğu titiz kişi ileride işte O K B hastası olur mu gibi de bakılabiliyor. Ya da işte bir şekilde masasını toplayan kişi işte ya acaba işte simetri hastası olur mu, şöyle olur mu gibi bakılıyor. Bunlar çok doğru şeyler değil aslında. Tanı farklı bir şey. İnsanların koyduğu titizlik etiketiyle O K B arasında çok fark var diyebiliriz. Şöyle, herkesin ve her şeyin mikrop taşıyabileceğini düşünmüş. Hepatit C'den, e, sürekli takıntıları gelmiş. Yani asıl, yani burada, e, şu çok önemli bir şey. Yani asıl taktığı şey ne? E, Ahmet Bey'in hepatit C. Tamam, bunu öğrendik mesela. Bu önemli bir şey. Bu her O K B hastası bunu söylemez. Belki e, savunma mekanizması geliştirmiş olabilir. Bunu bastırıyor olabilir. Bunu, bu düşüncesini kendisi de bilmiyor olabilir. Tabii burada gidip başka bir şey telkin edelim babında söylemiyorum bunu. Ee, öyle anlaşılması, yani bastırma, savunma mekanizmasını kullanması, illa kafamızdaki şablonu karşıya telkin edelim babında söylediğimden değil. Ee, burada sadece asıl takıntı ettiği şey hepatit C. Bunu çok kolay bir şekilde elde ettik yani en azından Ahmet Bey örneğinde. Bu her O K B hastası için bu kadar kolay olacak diye bir şart yok. E, giderek çevresinde kirli kabul ettiği kişilerin nereye dokunduğunu, temiz olup olmadığını kontrol ve takip etmeye başlamış demiş. Günde iki saatini yıkamalarla, silmelerle geçirince sıkıntı yaşamaya başlamış. Bu durum okul hayatını ve ilişkilerini olumsuz etkilemiş. Yani Ee, bu bir O K B hastasını nasıl anlayabiliriz? Bunun bir empatisini yapmak için belki şöyle bir örnek kurgulanabilir. Ee, bir tane nesne belirleyin ya da bir tane kirli bir, evet bir kirli bir nesne belirleyin. Mesela şu anki elimde tuttuğum kalem olsun. Bu kaleme dokundunuz ve eliniz şu anda kirli. Ama sağ elinizle dokundunuz. Tamam, e, odanızda uzanıyorsunuz. Sağ eliniz yastığa değdi. E, yastığa bulaştı. E, sağ eliniz sonra kalkarken e, koltuğa değdiniz. Koltuk kirlendi. E, sağ eliniz ondan sonra dışarıya çıktınız, işte bir odadan dışarı çıktınız, kapı koluna değdiniz, kapı koluna bulaştı. Şöyle düşün, sonra başka birisi odaya girdi. Şimdi oda kirli. O sayısız yere dokunmuş olabilir. Buraları da düşünmemiz lazım. Ve biz o an e, tamam elimizi temizleyelim dedik. Tamam orası kirli, kabul ettik. Oraları da temizleriz dedik. Gittik elimizi yıkadık, işte bir on beş yirmi dakika elimizi yıkadık. E, peki elimizi yıkadık. Tamam elimiz temiz. Ama elimizi yıkamadan önce e, işte musluk başlığına değmiştik. Burası da kirli. Burayı temizledik. E, sonra dışarı çıkarken e, unuttuk, yani odaya aklı, aklımız gitti. Ve lavabonun e, kapısına değerek girmiştik yani mecburen. E, ve çıkarken elimiz ıslak bir şekilde değdiğimiz için elimiz yine kirlendi ve tekrardan yıkamak zorunda kaldık. E, ve bu döngünün sürekli devam ettiğini düşünün. Yani bunu hayal etmesi bile çok kötü bir şey. Yani bu, bu kişiler e, keyfinden böyle yapıyor değiller. Bu çok acı bir şey aslında ve bunu tekrarlaması, kişinin bunun saçma olduğunu bilmesi bile aslında e, kendisi için çok büyük ızdırap diyebiliriz. E, böyle. Bilişsel kuram demiş. Bilişsel kuram bireyin duygusal ve davranışsal tepkilerinin kişinin kendisi, diğer insanlar, dünya ve ilişkilerle ilgili algı, düşünce ve inançlarından etkilendiği varsayımına dayanır. Burada bilgiyi e, işleme süreci olarak bilinci tanımlayabiliriz. Burada algılar, düşünceler ve inançlar, kişinin inandığı şeyler önemli. Evet, burada ilk olarak O K B'de rol oynadığı saptanan oluşumunda ve sürmesinde önemli olan özelliklerden bahsetmiş. Bunlar önemli. Ee, birinci olarak abartılmış tehdit algısı demiş. Yani O K B'li kişilerde bu genellikle vardır. Yani bir şeyi sonucu o kadar büyütmüştür ki artık o sonucun gerçekleşmemesi için çok saçma bir şey yapıyordur. Bu genellikle vardır. Yani ne bileyim içinden bir şey tekrar ediyordur mesela. Obsesif bir şekilde tabii ki.
E, tipik bir bilişsel yanılgı olarak e, şeyden bahsedebiliriz yani e, felaketleştirmeden bahsedebiliriz, sonucu atlamadan bahsedilebiliriz. Ve ikinci olarak belirsizliğe dayanıksızlık demiş. Yani kişinin takıntı yaptığı obsesyonel konuyla ilgili belirsizliğe tahammül edememesi ve bunun verdiği sıkıntıya dayanıksız olması. Yani burada e, belirsizliğe tahammül edememek. Bu nasıl, ne anlama geliyor? Yani dünyada biz, e, dünyadaki yaşanan olaylar determine şeyler mi? Yani bizim öngörebildiğimiz, üzerinde e, etkimiz olsa bile bir şekilde e, sonuçlarını kendimiz seçtiğimiz, doğrudan bahsediyorum yani, şeyler mi? Yani oradaki kapı kolu örneğinde de başka birisi odaya girdiğinde kapı koluna dokunmuştu ve diğer yerlere gidebilir. Yani böyle e, bir video oyunu gibi sadece bizim başrolünde oynadığımız bir şey değil hayat. Diğer insanlar da birbiriyle etkileşime giriyor. Ve buradaki belirsizlik O K B hastasına zarar veriyor tabii ki. İşte temizlik babında zarar veriyor. Dışarıdaki bir insanın eli temiz olmayabilir. Bunu bilemeyiz. E, bu noktadan baktığımızda aslında e, İslam'da e, eşyanın hakikatinin temiz olması e, çok büyük aslında fıkhi olarak bizim kullanmamız gereken bir argüman <laughs> bence. Çünkü e, şöyle yani mesela eşya hakikatte temizdir. Eğer aksine kesin delil yoksa. Yani demek ki burada e, aksine bir kesin delil olması gerekiyor. Diyelim kapı kolu kirliydi ki kapı kolunun e, daki kirin karşıdaki insanın eline bulaştığını biliyor muyuz yani? Bilmiyoruz. Buradaki bulaşma peki nasıl olur? İslam bağlamda konuşacaksak bulaşmanın olması için aradan ıslaklığın, nemin olması lazım. Bulaşabileceği kadar ıslaklık ve nemin olması lazım. Ee, ve bu bulaşmayı e, gördük mü? Yani doğrudan müşahede ettik mi? Etmedik. Yani o zaman bu e, işte klasik mesela yakin şek ile zayi olmaz. Yakin olan bilgi, yani kesin olan bilgi şek, şüphe ile zayi olmaz. Yani o adam her yere değmiş olabilir. Evet ama değdiğini kesin bilmiyoruz. O zaman orası İslami bağlamda konuşacaksak temizdir. Bu e, O K B'yi önleyici bir şey ve bunun anlatılması gerekiyor. Bunun konuşulması gerekiyor. E, fıkhi bağlamda bunların konuşulması gerekiyor ve e, aslında Müslümanların bu işlerle e, yani ortada bir şey var, konulmuş e, bir külliyat var yani bununla alakalı O K B V S S ile alakalı. E, diğer dinlerde de bulabiliriz buna benzer şeyleri ama e, içinde bulunduğumuz toplumun e, fazla egemen olduğu din İslam'sa, e, bu ülkede yaşıyorsanız, e, bu ülkede O K B hakkında bir şey konuşacaksanız İslami hükümleri bu bağlamda bilmeniz gerekiyor. Yani psikolog da olsanız, P D R'ci, işte sosyal hizmet uzmanı, aile danışmanı fark etmez. Yani buradaki e, kişinin inanıp inanmamasından ziyade bilmeniz gerekiyor. Çünkü toplumun egemen olduğu dini anlayış e, toplumu etkiliyor ve toplumun topluma egemen olan e, dini anlayışı siz anlayamadığınızda toplumu anlayamıyorsunuz. Toplumu anlayamazsan e, bireyi nasıl anlayacaksın? Yani bu bağlamda mesela O K B sosyal etkenler etkiler, tamam. Peki e, sosyal etkenlerin içinde e, dini bağlam var mı? Yani din var mı? Var tabii. E, peki bununla alakalı şeyleri bilmediğimizde biz bireye etki eden şeyleri bilir miyiz? Bilmeyiz. Peki bireye etki eden şeyleri, O K B'yi ortaya çıkaran şeyleri tam olarak saptayamadığımızda kişiye bir e, e, B D T süreci formüle edebilir miyiz? E, tabii ki edemeyiz. Yani bunun, bununla alakalı e, yani belli başlı şeyleri en azından e, kişilerin bilmesi gerekiyor bu alanda e, kendine uzman olarak nispet edilen e, kişilerin bu alanda bilgisinin olması gerekiyor diyebiliriz. Belirsizliğe dayanıksızlık da böyleydi. Sıkıntıya dayanıksızlık demiş. Yanlış yapma takıntısı olan bir obsesif için eksiklik ve yanlış yapma şüphesinin verdiği sıkıntı dayanılmazdır. Kirlenme, bulaşma tipi takıntıları olan hastaların en sık rahatsızlık duydukları kötü sonuç bizzat kirlenme hissinin veya kirlenmiş olma duygusunun yarattığı sıkıntı ve bu sıkıntının hiç geçmemesidir demiş. E, kirliliğin verdiği sıkıntıya dayanamam. Böyle bir e, şey var, düşünce var. Bu rahatsızlık yıkanmadan geçmez. Yani burada aslında e, tek sonucun e, artık kompulsiyonu gerçekleştirmek olduğu böyle bir çaresizlikten bahsedilebilir. Sıkıntım giderek artacak demiş. Bu sıkıntı sonucunda deliririm. Yani buradaki e, e, şeyde vardı. Cherry Pedri'nin eserini incelediğimizde vardı. Yani O K B yüzünden delirmiş bir kişi, hani böyle bir veri yok elimizde, böyle bir şey olmuyor falan. Bu sadece kafanızda kurduğunuz bir şey gibi e, bakıyordu. E, abartılmış sorumluluk demiş. Evet, O K B ile alakalı en sıkıntılı şeylerden birisi de abartılmış sorumluluk. E, bu düşünce ve bu düşünce diğerlerini kurtarmalıyım, zarar vermemeliyim, kendime zarar almamalıyım, kendime zarar alırsam etrafımdakiler zarar görür ve bunların hepsini kontrol etmeliyim.
E, ve bununla alakalı şöyle güzel bir e, şey var. Peki e, abartılmış sorumluluktan nasıl kurtulabiliriz? Sorumluluk pastası yaparsak, işte sorumluluk yüzdesi, e, böyle pasta dili bir şekilde grafik çizip işte bir olay oldu mesela. Yüzde kaç sorun bende gibi bir e, yüzdelik koyarsak faydalı olabileceğinden bahsetmiş. Ve onun haricinde e, zihinsel kontrol demiş. Her zaman düşüncelerimi kontrol etmem gerekir gibi bir e, temel inançtan bahsetmiş. Kişi düşüncelerini kontrol edebilmeli gibi temel inançtan bahsetmiş. E, tabii bu durumda e, çok fazla aklımıza düşünce geliyor ve bizim e, tamamen irademiz altında değil. Bütün e, şunu düşünmeyeyim, bundan sonraki hayatımda bunu düşünmeyeceğim. Bu çok şey bir şey değil. Evet, duygusal çıkarım demiş. Duygunun düşünceyi etkilemesi sonucunda çıkarımlar, duyguyu temel alan değerlendirmeler. Yani burada e, delilleri görmezden gelerek, e, doğrudan sonuca atlayarak yapılan çıkarımlar diyebiliriz. E, bu aklıma geldiğine göre önemli. Eğer önemli olmasaydı bu kadar fazla düşünmezdim demiş. E, güncel olaylar ve zorlanmalar demiş. Yaşanan güncel zorluklar veya travmalar yatkınlığı olan bireylerde O K B başlamasına tetikleyici rol oynayabilir. Burası çok önemli. Yani sosyal etmenler, kriz durumları gibi şeyler aslında bir etken, yani bir tane faktör. Biz e, psikolojik rahatsızlıkları multifaktöriyel olarak ele alacaksak sosyal etmenler de bir tane etken. Yani bu küçümsediğimden dolayı değil, yani e, e, başka etkenleri küçümsememiz gerektiğinden dolayı böyle bir şey söylüyorum. Yaşanan sıkıntılı olaylar ve takıntıların konusuyla hiç ilgili olmasa bile takıntıların ve ilişkili davranışların artmasıyla sonuçlanabilir. Ee, yaşamdaki iniş çıkışların bu O K B kriz dönemlerine yol açabileceğinden bahsetmiş. Burada kalalım. Diğer bölümde O K B'nin tedavisi konusunu inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.